Bizi son derece duygulandırdılar. Böyle dar bir zamanda hakikaten çok ihtiyacımız olduğu bir dönemde arama kurtarma çalışmalarıyla yapmış oldukları bugünkü yardımlarla birlikte hakikaten o dostluğumuzu pekiştirmiş oldular. Çok teşekkür ediyorum bu duyarlılıklarından dolayı.
Tam bir sene önce Türkiye yanımızda geldi, koskoca destek verdi bize. Bu sefer bizde ise ellerimizden gelen yapıyoruz. İyi dost her zaman dost kalır.
Şimdi Türkiye'niñ başına böyle bir belâ keldigi zaman, elbette, herkesin maneviy borcu eline geleni bir şeyler yapmaq. Ukrainada yardım kampanyası başladı. Ayrıca bu bugün yollanılacaq yardım Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından Qırım Tatarlarını desteklemek mümkündür. Biz daima Türkiyeniñ yanında olacağız, elimizden gelen desteği vereceğiz.
Maalesef ülkemizde çok ciddi bir deprem hadisesiyle karşı karşıyayız. Çok yıkıcı bir deprem yaşadığımızı görüyoruz. Bizler de belediyeler olarak orada bulunmaya çalışıyoruz. Ama bugün anlamlı bir yardımla beraberiz. Hem Ukrayna Başkonsolosumuz ve Kırım Tatar eski Meclis Başkanımızın çalışmalarıyla bir yardım tırı oluşturulmuş. Bu zor zamanda dostlukların pekiştiğini bir kez daha görmüş olduk. Tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz.